Sayın seyirciler, şimdi de Suriye'deki terörist gruplara eleman desteğiyle ilgili bir haber aktaracağız sizlere. Türkiye'nin bu konuda en önemli lojistik destek merkezi olduğu ifade ediliyor. Bu noktada C N N International televizyonu son derece dikkat çekici bir haber yayınladı. Bakın, haberde El Kaide teröristleri Türkiye'ye nasıl geliyor ve Türkiye'den Suriye'ye nasıl gidiyorlar?
El KAİDE Suriye'ye Hatay'dan akıyor. Bu iddia C N N International televizyonunda yer aldı. Kanalın muhabiri Nick Paton Walsh imzalı haberde El Kaide teröristlerinin Hatay'dan Suriye'ye geçişleri aktarılıyor. Haberde El-Kaideci olduğu iddia edilen kişileri taşıyan uçakların Hatay Havalimanı'na gelişlerinden Moritanya, Libya, İngiltere gibi ülkelerden gelenlerin Suriye sınırındaki tellerden geçişine kadar olan süreç yer alıyor. İşte o görüntüler.
Just miles from Syria's savage war is Turkey's Hatay Airport.
Suriye'nin vahşi savaşından sadece birkaç mil uzakta Türkiye'nin Hatay Havalimanı bulunuyor.
International in all the wrong ways.
Uluslararası ama çok yanlış nedenlerle inişlerini gizlice görüntülediğimiz tüm uçaklardan El-Kaide'nin yuva dediği yerlerden gelen adamlar iniyor.
Every flight we secretly filmed land carried men from countries Al-Qaeda calls home.
Neden buradalar?
Why are they here?
İki tanesi Moritanya'dan geliyor.
Two from Mauritania, these four from Libya, large backpacks.
Bu dördü Libya'dan gelmiş. Sırtlarında kocaman çantaları var.
Hello. How you doing? Where are you from? From Benghazi. Benghazi, okay, okay. Another from Egypt, then Saudi Arabia, even Leicester in the U K.
Bir başkası Mısır'dan, sonra Suudi Arabistan'dan, İngiltere'nin Leicester şehrinden gelen bile var.
Most must be innocently traveling, but many say little and rush into waiting cars.
Çoğunluğu masumca seyahat ediyor olmalı. Ancak birçok kişi konuşmamayı tercih ediyor ve alelacele kendilerini bekleyen araçlara biniyor.
It's astonishing to see such a global crowd so open and close to Syria, where Al-Qaeda is blooming, right under the noses of Turkish border control.
Böylesi küresel bir topluluğu bu kadar alenen ve El-Kaide'nin gelişmekte olduğu Suriye'ye bu kadar yakın bir yerde görmek şaşırtıcı.
Many arrivals are bound for this, the border into Syria.
Türk sınır kontrol güvenliklerinin burnunun dibinde.
The smuggler drives us along his route from the airport, through safe houses around Hatay towards the fence, where he delivers foreign jihadis straight to the Al-Qaeda-linked merchants sweeping to power in Syria's anarchic north.
Gelenlerin çoğunun gittiği yer burası, Suriye sınırı. Bu kaçakçı biri havaalanından sınırdaki tellere götürüyor. Yolda Hatay'daki güvenli evleri görüyoruz.
When they get to the fence, he says, they kneel and cry, they weep like they've just made something more precious to them than their own family.
Yabancı mücahitleri doğudan Suriye'nin anarşik kuzeyinde iktidarı ele geçiren El-Kaide bağlantılı gruplara teslim ediyor.
They believe this land, Syria, is their... What's extraordinary is the sheer pace.
Sıra dışı olan şey yaşananların hızı.
What started as a trickle of foreign recruits going to fight the Syrian regime has turned into a flood, we're told, trebling in pace since the chemical attacks around Damascus in August.
Birkaç küçük yabancı savaşçı grubu olarak başlayan akış, Ağustos'ta Şam'da yaşanan kimyasal saldırılardan beri rahatsız edici bir hal alan bir sele dönüştü.
This smuggler, in the last few months, shipping across four hundred people.
Bu kaçakçı son birkaç ayda dört yüz kişiyi karşıya geçirmiş. Bu durum Türkiye için çok ciddi.
This is so serious for Turkey that you can now see Al-Qaeda on the Turkish border.
Artık Türkiye sınırından baktığımız zaman El-Kaide'yi görebiliyorsunuz. Türkiye radikalizmle mücadele ettiği konusunda ısrarcı.
Turkey insists it is fighting extremism, but this frantic traffic of jihadis risks making Al-Qaeda the new rulers of Syria's north and putting their latest and boldest sanctuary right on NATO's most volatile.
Ancak mücahitlerin bu çılgınca akışı Suriye'nin kuzeyini El-Kaide'nin yönetmesi riskini beraberinde getiriyor. Dahası en son ve en cüretkar sığınaklarını da NATO'nun en istikrarsız sınırına yerleştirmiş oluyor.